Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altmış iki yüz yetmiş yedi kodlu Lego City polis gemisi takibi setini inceleyeceğiz. İlk önce minifigürlerden başlayalım. Burada bir hırsız dalgıçımız var. Adı Fr- Frankie. Böyle iki tane yüzü var. Paletleri de var ama bilerek takmadım onu, ayaklarını falan daha net göstermek için. Burada onun arkadaşı olan bu da hırsız. Zaten Lego City maceraları izliyorsanız biliyorsunuzdur. Testere var. O da bir gülen yüzü, bir de hırsız yüzü var. Onun aracı var. Şimdi geleceğiz onlara ama ilk mini figürler. Bu arada bu set biraz eski bir set. Yorumlara eski setleri de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi ilk önce burada bir kaptanımız var. Can yeleği giymiş. Zaten printleri hep aynı oluyor. Böyle. Sonra burada başka bir polisimiz var. Bu, bu da can yeleği giymiş ve arkasında bunda polis yazıyor. Gözlüğü var. Bir gülen yüzü var. Bir de normal gözlüklü yüzü var. Bir de saçı var. Sonrasında burada bir fonksiyonumuz var, ona geleceğim. Burada bir polis dalgıçımız var. Onun da paletleri var. İki yüzü yok. Beyaz. Bununki beyaz, bununki kırmızı. Farkları o, bir de bunun arkasında siyah ve hava tüpü, bunun be- beyaz. Şimdi ilk önce hırsızların aracına gelelim. Burada testerenin bir aracı var. Arkasında e, bu dönen dönen ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Dönen pervane diyelim. Pervane sayesinde geminin içinde yüzebildiğini düşünüyorum. Ee, sonra içeride muhtemelen bunlarla kontrol ediyor. Ee, üstünde bir köpek balığı gibi şey var. Yanlarında şöyle kanat şeklinde aletleri var. Böyle minik güzel tatlı bir araç. Sonra arkasına zincirle bağlanmış bir kutu şeklinde kasa var. Bu kasanın üstünde şifre var. Ve içinde dört tane altın var. İşte bunları çalıyorlar. Böyle kapanıyor güzelce. Sonrasında e, şimdi ben şuraya koydum. Normalde yeri burası değil. E, bunun ve arkadaki dalgıç polisin böyle paletleri var. Dalgıç oldukları için. Böyle. Ama şimdi gemiye gelelim. Gemide kaptanımızı ve şeyi koyalım. Diğer polisimizi.
Şura açılıyor. Tam buraya gelmişken. Burada kaptan köşkü var. Burada kaptan gemiyi kontrol ediyor. Ve burada güzel büyük bir yer var. Bu arada bu gemi yüzüyor. Güzel, bayağı geniş bir alan var. Sonra bu üstü kapanıyor. Bu arada şurada kontrol merkezi var. İçeride hapisi kontrol ediyor ve şurada polisler kahve falan içmeyi çok sevdikleri için bir de donut yemeği. Sonra ön tarafta böyle bir ağ atıcımız var. Buradan şu arkadan bastırarak ağ atabiliyoruz. Her zaman tabii ki tam gitmiyor. Şimdi sıkıştırarak koyacağım. Ee, sonrasında ise arkada, tam en arkada değil, şurada bir fonksiyon var. Burada bir tane drone çıkabiliyor. Böyle. Altında bir kamera var. Buradan e, buradan bu polis izliyor neler olduğunu. Ve şunu şuraya koyayım. Bunun altında da minik bir hapis var. Şöyle güzel. Yanları camla kaplı görebiliyoruz. Yani polisler görebiliyor. Ee, arkada can simitleri var ve burada da bir fonksiyonumuz var. Şurada şu parçayı yukarı kaldırdığımızda, şöyle yaptığımızda bu minik bir minik denizaltı diyelim buna. Minik deniz minik denizaltıyı denize atıyor ve burada burada diğer e, diğer polisimiz buna biniyor. Minik bir bir dakika. Burada ışıkları var. Önde böyle yanda motor var. Burada can simitleri var. Bu arada mekanizmayı bir daha göstereyim. Böyle. Şurada can simitleri, ay can simit diyorum. Kelepçeler var. Şurada bir yeşil bir kırmızı ışık var. Burada da bir yeşil bir kırmızı ışık var. Burada bir alarm sistemi galiba. Ee, şurada bir telsiz var. Burada bir bir tane daha ışık var. Yani bu setle ilgili düşüncelerim, bence güzel bir set. Gemi tam iyi bir boyutta. Yani biraz büyük hem de idare eder yani. Gayet güzel. Biraz eski bir set dediğim gibi. Ee, bu arada birazcık uzun süre video çekmedik ama e, onları tamamlayacağım. Sevgiyle kalın, Lego ile kalın. Görüşürüz.